Ay. Ay Allah. Şebnem Gürsoy, yemin ediyorum. <laughs> Dakiklikle lanetlenmişsin. Çok şükür.
Şebnem Gürsoy.
Buyurun benim.
Bu çiçekler sizin.
Aa. Teşekkürler.
Bir imza alabilir miyim? İyi günler.
Sağ olun.
Dolaylı olarak da olsa hala bana hizmet etmen güzel. İyi çalış, gözüm üstünde. İmza, sahip.
Seri sonu ukala yaratık. Günaydın Harun Bey, hoş geldiniz.
Günaydın Şebnem. Çiçekler çok güzel. İnsanın seveni, hatırlayanı olması çok hoş.
<laughs> Aa, aslında kimseye haber vermemiştim ama sağ olsun eş dost hatırlamışlar. Ben espressonuzu hemen getiriyorum Harun Bey.
Huysuz ve tatlı kadınların Everest'i. Seni seviyoruz. İmza Kaçak Gelinler.
Kızlar.
Bir tanem, yeni işin hayırlı olsun. Her şeyi telafi edeceğim. Arda.
Geri zekalı. Efendim? Tamam gönderin.
Düşündüm de kaybetmek de bazen keyifli olabilir. Yeni işin hayırlı olsun kızım.
Babişko.
Sen istersen her şeyi başarırsın. Müfit abi.
Müfit abim.
Sen gönüllerin şampiyonusun Şebnem Gürsoy.
Sen ne usta?
İyi ki hiç kimseye haber vermemişsiniz Şebnem Hanım. İsterseniz kattaki atıl odalardan birini sizin çiçeklere vakfedelim, ha? Bir iş yemeğine çıkacağız birlikte. Lütfen tabletinizi ve not defterinizi yanınıza alın.
Emredersiniz Harun Bey.
Buradalar Harun Bey.
Nasılsınız?
Mersi siz?
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Harun Bey, öncelikle davetimizi kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Biliyorsunuz bu ihale için fazla vaktimiz yok.
Davet etmek sizin zarafetiniz. Yalnız sakıncası yoksa beklediğim bir katılımcı daha var. Onun gelmesiyle konuya girsek.
Tabii tabii, neden olmasın?
Kusura bakmayın, geç kaldım.
Ne haber oğlum?
İyiyim baba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Şebnem Hanım. Merhabalar.
Merhaba. Selim Bey, 2 sene önce yat yarışında karşılaşmıştık değil mi?
Evet, İstanbul Kaptan.
Bir daha görüşme fırsatımız olmadı.
Ne yazık ki. Ama bu sizin yoğunluğunuzdan herhalde Hülya Hanım. Yoksa ben hep Kalamış Marina'dayım.
O halde bundan sonra rahatsız edileceğinizden emin olabilirsiniz.
Estağfurullah. Rahatsızlık ne demek? Mutlu etmiş olursunuz.
Kartım. Arkasına özel numaramı yazdım. Kaydederseniz sevinirim.
Hemen çaldırıyorum.
Bu ihaleye ortak bir konsorsiyum olarak girmek hepimizin yükünü hafifletecektir diye düşünüyorum.
<clears throat> Selim Bey, İsterseniz biz tutmayalım sizi. Siz direkt kadın tekneye götürün.
Nezaketin sınırlarını zorlamayı sevdiğini biliyorum ama burası hiç yeri değil.
Sizin fikriniz nedir Hülya Hanım?
Kulağa çok hoş geliyor. Çok mantıklı. Ben derhal harekete geçelim derim.
O halde hiç vakit kaybetmeyelim. Uçağı hazırlasınlar, bir an önce Ankara'ya geçelim.
Bence de öyle yapalım.
İlk fırsatta sizi arayacağım Selim Bey.
Mutlu edersiniz.
Şebnem Hanım, siz toplantı raporlarını düzenleyip ofise geçebilirsiniz.
Emredersiniz Harun Bey. Sizlere de iyi yolculuklar.
Ateşle barut yan yana olmaz ki.
Yalnız bir dahaki toplantıda telefonumuzu kapatırsak şirketimizin itibarı için.
Yalnız bir dahaki toplantıda kadın görünce ağzımızı kapatırsak sevinirim Selim İnan. Şirketin itibarı için.
Ne?
Ne? Kadının içine düşüyordun resmen be.
Gözleri ileri derece miyop galiba. Kadın bana kur yaptı farkındaysan. Ayrıca ne yapsaydım? Görüşmedeyiz. Kadını mı tersleseydim?
Hayır yani gayet kibar bir şekilde mesafeni koyabilirdin. De senin tarzın bu.
Neymiş benim tarzım?
Ya sırf iş olsun diye bu kadar düşünür mü be? Yani midesizlikte Everest'sin yani. Bari bir standardın olsun, bir kaliten olsun, bir şeyin olsun. Hadsiz.
Yalnız saçmalamazsak.
Ben mi saçmalıyorum? Ben mi saçmalıyorum? Kadın Kezban'ın dibi ve Milano Moda Haftası diye Mahmut Paşa tezgahını ittirmişler, buna fark etmemiş bile. Ay hele o koku. Hele o koku. Allah kahretmesin onu. Bir dünya para vermiş kesin ona. Tanrıça gibi kokuyorum zannediyor ama bayağı sincan at pazarı gibi kokuyor. Pis kadın.
Kaliteden bahseden sen misin? O kotalı zekaya sahip olan sevgilin seni 40 kere aradıktan sonra meşgul olduğunu anlamıyor mu?
Seni ilgilendirmez.
Tabii. Yanıktan moda. Bu sene kızlara acayip hava basacağım abi deyip bütün gün fedon gibi yanıp Çeşme'de 3. dereceden yanıkla hastaneye kaldırılan bir adamdan bahsediyoruz Şebnem Gürsoy. Sen bu adamı koluna takıp sonra bana kaliteden mi bahsediyorsun?
Sen bizi kıskanıyor musun?
Ben mi kıskanıyorum? Neyinizi mesela? Benim için siz ıslak saçla klima, pilavla Nescafe gibi uyumsuzlukta zirve iki tipsiniz. Neyinizi kıskanacağım sizin? Ayrıca ben senin patronunum. Benimle bu şekilde konuşamazsın. Bundan sonraki toplantıda benim istediğim gibi davranacaksın. Nokta.
Benim adım Şebnem Gürsoy. Ben istediğim yerde istediğim gibi davranırım. Noktalı virgül, parantez, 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 parantez.
Ateşle barut yan yana olmaz ki.
See you never Selim Bey.
Şebnem, ne işin var Selim'in yanında?
Aa, sesinin bu tonunu hiç bozmuyorsun çünkü çok etkileyici. Ayrıca bu hesapları sormak için ki sormanı bu maço halini çok sevdim. Bu akşam gelip beni Seniha Sultan'dan istiyorsun.
Bu akşam mı?
Hı hı.
Hazırlık?
Ben sana listeyi mesaj atarım.
Tamam. O zaman ben gideyim.
Hadi git.
Gidiyorum.
Hadi git sen.
Hazırlık.
Hadi.
Hmm. Efendim Şebnem. Kulakların çınladı da rüyayla beni mi kıskanıp aradın?
Seniha Sultan, sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Derhal 2 saat sonra Müftü abinin kafesine geliyorsun.
Hem emrivaki yaptı hem de kapattı. Ah Şebnem ah. Neyse. Hadi yürü.
Asla olmaz. Dünyada olmaz. Ne alakası var Şebnem? Niye bulaştırıyorsun beni böyle işlere? Hiç anlamadığım işler bunlar benim, tamam mı? Olmaz.
Seni bulaştırmayayım da kimin bulaştırayım Müfit abicim? Benim zaten ailem gurbette. Sizden başka kimim var? Ben kimsesiz bir kızım.
Yapma böyle, tamam mı? Böyle konuşma. Böyle de bakma. Bu sefer olmayacak, asla olmayacak. Yapma böyle ya. Bak hala bakıyor. Hayır, olmayacak.
Ne diyeceğim ben şimdi seni Allah'ını seversen ya? Bu gibi durumlarda ne denir? Bilmiyorum ki ben yani. Of Şebnem ya.
Müfit, sen bayağı heyecanlandın ya.
Seniha yani bir de sen üstüme gelme Allah'ını seversen. Bak sen geceyi genel anlamda idare et. Yeter, tamam mı?
Tamam tamam, merak etme, ben idare ederim.
Hayırdır bavul falan?
Gidiyorum abi.
Nereye?
Hani şu kabul etmediğim belgesel işi vardı ya.
Ha?
Gittim konuştum, ayarlandı her şey. Kameramanla şoförü yolladılar bile beni almaya.
Oğlum öyle bir anda çekip gitmek olmaz. Hem amacımıza ulaşmadık daha. E haber de vermiyorsun.
Abi araba gelene kadar dönmeseydin arayacaktım zaten.
E tamam işte oğlum, geldim buradayım. Hem daha işimiz var. Ya öyle ortasına çekip gitmek olmaz.
Gel bakalım.
Şebnem, çiçekli çikolata tam dediğin gibi olmuş değil mi?
Evet hayatım. Aferin, aferin. Tam dediğim gibi olmuş ama biz senden bunları söylemeden yapmanı umut ediyoruz değil mi tatlışko? Heh, alın eniştenizden. Heh. Hadi bir selfie çekilelim. Gel. Ay. Kaçak gelinlerden hangisi kaçarken yakalandı? İsteme, hatta istenme keyfisi. Noktalı virgül, parantez, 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 parantez. Gel bakalım.
Ya oğlum nereye gidiyorsun ya? Can bırak gitme. Ya bak bu kafayla gideceksin orada onca psikolojisi bozuk adamla zaman geçireceksin. Senin de psikolojin bozulacak bak.
Yok abi, gideceğim ben.
Kararlıyım diyorsun yani.
Evet, hem de çok.
Kızlar bir şey söyleyeceğim. Yani kahveye tuz koyma gibi zeka belirtisi olmayan manyakça bir espri yapmayacağız herhalde, değil mi?
Aa, yani koskoca Şebnem Gürsoy olacak iş değil.
Ay <laughs> bir şey diyeceğim. İzafeti de çağıralım mı? Hayatı boyunca göremeyeceği kız isteme törenini <laughs> sayemde görmüş olur. Nasıl?
Ay çok fenasın Şebnem Gürsoy.
Ay Minacığım su koymayacak mısın ona? Ben onu nasıl götüreyim onu orada elimde? Susuz mu götüreceğim kahveyi ya?
Can şehri terk ediyor. Hemen gel.
Kainat kahve. Kainat kahve taşıyor.
Kahve taştı. Ne yapıyorsun kainatçım? Ben evde kalacağım sizin yüzünüzden ha.
Benim gitmem lazım.
Aa! Nereye gitti bu?
Biraz daha hızlı gidebilir misiniz?
Basabildiğimiz kadar basıyoruz işte.
Ama bu çok önemli. Benim yetişmem lazım lütfen. Yoldayım. Oyala.
Aynısından bende vardı. Çok çok kullanışlı çanta.
Abi ben hafiften kaçayım. Çocuklar geldi, bekletmeyelim. Yolda uzun biliyorsun.
15 gün yok musun şimdi?
15 gün sürmez o, uzar.
Üf, iyi tamam, ben böyle daha iyiyim diyorsan ne bileyim. Aa, bozuk bu. Kardeşim ben sana bizimkilerden birini getireyim mi? Bekle biraz. He?
Yok be abi, gerek yok.
He?
Benim kafa dalgın da herhalde. Kapatmayı unut.
Efendim, bu akşam burada olma nedenimi biliyorsunuz. Eğer sizin de izniniz olursa Şebnem'le evlenmek istiyorum. Ama önce sizlerin de huzurunda Şebnem'e son bir soru sormak istiyorum. Şebnem, benimle evlenir misin?
Canım ya. Bir an atladın zannettim. Tabii ki. Hayır.
Anlamadım.
Hayır, hayır. Bin defa hayır.
Ama niye?
Ne demek niye ya? Ya sen beni ne zannediyorsun? Onca şeyin üzerine hiçbir şey olmamış gibi kaldığın yerden devam edeceğini falan mı zannediyorsun? Bu kızın merhameti büyük, seneye de üzerim diyorsan... Geçmiş ola canım.
Şebnem?
Ne Şebnem'i ya? Sen beni sadece üzmekle kalmadın. Sen direksiyon sınavında arabaya takla attırdın Arda. Şimdi buradan koşarak uzaklaşıyorsun ve ben burada tek başıma kalıyorum. Hatırladın mı? Sahne aynı ama bu sefer ben seni reddediyorum. Hadi canım, yolu biliyorsun. Kaçak damat. Sen hala buradasın. Hadi. Hadi bir an önce git ki biz de arkandan rahat rahat konuşalım, değil mi?
Neydi şimdi bu böyle Şebnem?
Aa, ne demek neydi şimdi bu? Hani tebrikler sana? Bir İzmirli kapı gıcırtısına şipagat açar, tencere tıkırtısına elektrobugi yapar. Ben ki küllerimden yeniden doğmuşum bir anka kuşu asaletiyle ben sana sorarım gerizekalı yeminimi yerine getirmişim ve zafer dağlarına konmuşum. Hani kutlama?
İntikam için bu tören gerekli miydi?
Vallahi Sena Sultan kusura bakma. Beni kamuya açık alanda rezil edeni ben böyle törenle defnederim.
Ama senin de ondan bir farkın kalmadı. Ve bizi de kullandın.
Ay bari sen yapma Müftü abi ya. Sen orada yoktun. Bu kaçınca ben neler yaşadım sen biliyor musun? Sanki Metallica konserine pembe bir I'm so cute yazan tişörtle gitmişim gibi. Ya o kadar utandım ki bir halimi görmeliydiniz. Orada gizli gizli gülüşen davetliler. Utançtan yüzü öne eğik akrabalar. Terk edilen geline bir tek ben üzülmüştüm sanki. Ben damadın arkasından koştum sansınlar ama ben oradan kaçtım. Ve farkındaysanız hala İzmir'e dönemedim. Ya ben biraz Çeşme'ye gidemedim ya. Siz bu ne demek biliyor musunuz?
Sen buna son anda vazgeçerek intikam almak diyorsun ama ben de buna bel altından vurmak diyorum.
Ya.
Neyse geçelim şu tarihte bugün köşesini de zaferimize odaklanalım değil mi? Hani kutlama?
Kesinlikle.
Bence de.